İsveç'ten köye geldim ve şimdi köylü kız olacağım. Hadi biber toplamaya gidelim. Burası Bartın, Ulus. Şimdi biber toplayacağız. Ee, biber nerede?
Be, be, ha konuşmalım, biberler önümüzde.
<laughs>
Bak, ha bunlar biber, bunlar acı biber.
Bu mu? Hı hı.
Şu uzunları da acı.
Hazır mı bunları?
Çek, çek hadi uzunları.
Bu mu? Tamam. Bu hazır mı? Toplayacak mıyız bunu? Ay. Tamam.
Kabak işte şöyle.
Tamam.
Kesme. Heh. Heh. Böyle.
Şimdi bir yarışma yapacağız. Kim daha güzel yemek yapar? Ben veya teyze. <laughs>
Gel alalım.
Sanırım bitti. Tamam, teşekkürler yardım için. Kim daha güzel kızartma yapmış sence?
Ben bilmiyorum.
<laughs> O, o, o kazandı. <laughs> Köye geldim. Türkiye'deyim şu an. İsveçli olarak ilk defa şepet yapmaya çalışacağım. Başlayalım. <laughs> Hı, ben görmüyorum kendimi ama güzel.
Güzel mi? Güzel, güzel, güzel. Böyle yapacaksın. Şimdi böyle, böyle yap.
<laughs> Okey mi?
Çevir.
<laughs> Hı hı.
Şimdi
İzledim. Şimdi deneyeceğim.
Aferin. Sofraya getir. Yeter. Bak.
Yeah. Yeah.
Oldu mu? <laughs> Şimdi yaptım, tadına bakacağım. Sadece su ve un. Güzel. Doğru mu?
Doğru, doğru. Yağlanmayan yerlerini böyle.
Burada köye gittim ve şepet yapmaya çalışıyorum ilk defa. Ve bu ablalar bana öğretmeye çalışıyor. <laughs> Ve ilk defa şalvar giydim burada, köy kıyafetleri. <laughs> Sonra burada da üç adımda köylü kızı nasıl olunur gibi bir video çektim. Burada bir yarışma yaptım bir teyze ile. Kim daha güzel kızartma yapır, <laughs> yapar.
Teyzemiz var, bizi bekliyor. Köy hayatı hakkında video çekeceğiz. İşte orada bir şeyler yapacağız.
Gelecek hangi gün?
Aynen. Ee, Salı olur.
Tamam, olur.
Nicole'le iki yıl önce tanıştık biz. Buraya ilk geldiğimde, Alanya'ya yerleştiğimde e, aynı binada oturuyoruz. Çok güzel insanlar. Ailesi de çok güzel insanlar. Onunla her gün işte değişik aktiviteler yapıyoruz. Videolar çekiyoruz. Köyleri geziyoruz. Bunun gibi şeyler yapıyoruz. Ben samimi olarak söylersem on numara. Çok iyi insanlar. Yürekleri de iyi. Temiz insanlar. Enerjisi de çok güzel. Genç, cıvıl cıvıl.
Benim adım Nicole ve dört yıldır Türkiye'de yaşıyorum. İsveç'ten geldim buraya. Benim ailem buraya taşınmak istedi ve bunu bir fırsat olarak gördüm. Çünkü İsveç'ten kaçmak istedim zaten. İsveç'i hiç sevmiyorum maalesef. Yani ben köy hayatı seviyorum ve genelde yeni kültürler keşfetmeyi seviyorum. Ee, ve köy yani çok Türkiye gibi. Çünkü hep tatile gittim Türkiye'ye ve köyleri çok gördüm ve yani böyle bir his e, geldi bana. Yani çok sevdim <laughs> o hayatı. Neden bilmiyorum. Ama huzur ve yani sadece çok güzel geliyor bana. Ya aslında sadece pozitif yorum, yorumlar. E, çünkü Türkiye tanıtıyorum bir şekilde. Ve e, özellikle o köy videoları hakkında iyi şeyler diyorlar. Yani Türkiye'de yabancı olarak hayat nasıl diye çekiyorum. E, kendi hayatımı e, paylaşıyorum ve yani Türkiye'deki hayatım. Yani Alanya güzel bir yer bana göre ve pardon çünkü <laughs> e, Alanya'da her şey var. E, çok turist geliyor. Aynı zamanda Türkler de buraya e, burada yaşıyor. Çok karışık ve dağlar var, deniz var ve sıcak bir hava var. En sevdiğim şey. Yani <laughs> bu kadar.